Ve sonra tülden güzel bir şekilde kenarlarına aksesuar olarak görsellik veriyoruz. Tabii biz tül kullandık. Siz de abaka kullanabilirsiniz. Tabii bağlarken biraz gevşek bağlayın. Gülleri sıkıştırırsınız. Sonra ayarınız bozulur. Ve sonra tüllerimizi eski kazandırıyoruz. Ve sonra nazar boncuğu ile takviye yapıyoruz. Uğur böceğimizi koyuyoruz. Eğer yapmış olduğunuz aranjman sevgiliniz ya da bir dostunuza var ise tabi notunu da üstüne ilave etmeyi unutmuyoruz. Evet, bugünlük.